Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir deney yapacağız. Görmüş olduğunuz 9 yaşındaki kardeşim bugün araba kullanmak istiyor. Biliyorsunuz direksiyon seti almıştım. Çok heves etti. Ben de kullanacağım, ben de kullanacağım dedi ve direksiyonun başına onu verdim. Daha önce hiç direksiyon tecrübesi olmadığı için biraz zorlanacak gibi ama elimden geldiğince yardımcı olacağım kardeşime ve ablandan daha güzel araba kullanacaksın.
Yani bilmiyorum ama ablamın eğitimcisi birazcık kötü ama yani.
Direksiyon eğitmeni mi? Ben iyiyim ben. Ben çözeceğim bu işi. Şimdi hazır mısın?
Evet.
En güçsüz arabalardan bir tanesini aldım. 37 beygir zaten köşede görüyorsunuz. Ufaktan başla. Gaza bastığında gidiyor motor. Artık buna araba değil motor demek lazım.
Gitmiyor.
Dur bir dakika, vites almamız lazım.
Niye?
Şimdi o vites olayını nasıl yapacağız? Otomatikte yapayım çünkü arabayla alakalı hiçbir şey bilmediği için direkt otomatik sadece frene gaza bassın. O şekilde. Yani sadece aslında önceliğimiz direksiyon eğitimini vermek. Direksiyon eğitiminden sonra şey yaparsın. Heh.
Arkaya nasıl gideceğim?
Arkaya da frene basınca gideceksin. Basılı tutunca.
Bunun ortaya.
Evet. Ama bak şimdi şurada pedalları görüyorsun değil mi? Sağ ayağınla bastığın gaz. Ortadaki fren.
Aa.
Sadece sağ ayakla basacaksın onu.
Arkaya gittim.
Yani sol ayağını hiçbir şekilde kullanmayacaksın. Sadece sağ ayağını gaza basacaksın. Frene de sağ ayağını basacaksın. Sol ayak kullanmak yok, tamam mı? Böyle.
Bunu kullan.
Hayır, o debriyaj yok. Debriyajı da sonra arabayı iyice öğrendiğinde vitesini falan öğreteceğim sana. Vitesi daha sonra artık. Daha sonraki videolara kalsın. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Bu arada kendini hiç tanıtmadın. Seni tanımıyorlar.
Ben tanıyorum.
Tanıyorlar. Ha, gerçi sen de video çekmiştik biz daha önce. Tamam. O zaman otomatik vitesi alıyorum. Şimdi Melisa sakin ol. Hiçbir şey yapma. Anlatıyorum. İçeriden mi kullanmak istersin? Bu şekilde dışarıdan mı?
Dışarıdan. Çünkü içeriden kullanınca kaza yaparım falan diye korkuyorum.
Tamam. Dışarıdan alış, sonradan içeriye verebiliriz. Ama bazen böyle içeriye alalım. Gerçekten direksiyon hissiyatını al diye.
Yani evet, o da var.
Tamam. Şimdi gaza bastığında ilerleyecek. Direksiyonu artık sen kendine göre ayarlarsın herhalde diye düşünüyorum.
Yani.
Git bakalım. Bu arada trafik de aktif şu an. Yani kaza yaparsa trafikte yapmış olacak. Aynen döndür.
Şuradan yoldan git.
İstediğin gibi gidebilirsin. Hiç sıkıntı değil. Güzel. Manevralar iyi. Hızlı hızlı. Tek elle kullanabiliyor musun? Sadece tek el. Böyle mesela şöyle şöyle yapabilirsin bak.
Bunları kullanamıyorum.
Şu. Şunu yapabilirsin.
Onu aa çarpacağım ya.
Araba geliyor. Biraz da hızlı gitmen lazım ki araba kullanabilesin. Heh, böyle mesela o çok iyi, çok iyi. Süpersin. Bak bu kadar beklemiyordum. Yapabiliyorsun en azından. Bak gerçekten gerçekten ilk defa oturuyor şu an.
Babamdan birazcık öğrendim ama.
Babandan mı öğrendin?
Evet.
Ha, kucağında oturup sürdün mü sen?
Köyde.
He, tamam. Güzel güzel.
Ay trafik var ya.
Frene basmayı unutma. Hayır. Sağ ayak, sağ ayak. Heh, sağ ayak. Frene basacaksın. Biraz daha basarsan daha çok durur.
Aynen %60 falan bastın.
Duramadım.
Güzel. Sol altta da arkadaşlar görüyorsunuz gaza ne kadar bastığı, frene ne kadar bastığı gözüküyor. Debriyaj ve el freni zaten otomatik olduğu için, gerçi el frenine şu an ihtiyaç yok da.
Araba şeyi.
Debriyaj otomatik şu an. Trafikte misin?
Evet.
O çok iyi lan. <laughs> Süpersin. Devam et. Bence sağdan gir, sağdan. Otobana bağlan, otobana. Heh. Tamam, oradan git, otobana bağlan. Hızlısın ha. Topla topla. Ha, ha. Çok iyi. Aynen devam et. Çok iyi. <laughs> İçeriden kullanmayı denemek ister misin?
Olur.
Tamam. İçeriden dene.
Ya.
Tamam, dümdüz git.
Ha, kolaymış ama aslında.
Kolay kolay. Zaten ekranı da çok büyük. Gaza yüklen, gaza yüklen. Fulle. Bu arada ayağı yetmediği için tabure kullanıyoruz. Bak %100 basıyorsun şu an. Bak bariyerlere yakın gidiyorsun. Ayağın hala yetişmiyor da olsun. %50'si kadar yetişiyor. Tamamını basamıyor maalesef. Otobana gir dedim. Otobandan şu an çıkıyorsun Melisa. Tamam devam et, ileriden dönersin.
Ha ha ha.
Oo nereye giriyorsun? Nereye giriyorsun? Nereye? Çimenlere girme. Çimenlere girme. <laughs>
Ay.
Benzinliğe geri geldin. Tamam buradan yine sağa yap.
Ha.
Dur, araba araba araba. Çok iyi. Sağ ayak. Sadece sağ ayak, tamam mı? Bak bunu öğrendin, güzel.
Ama ben soloya alışıyorum.
Hayır, sol ayak, sol ayak sadece debriyaj için. Dön dön dön, sağ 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 sağ. Sağ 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 sağ. Tamam çok iyisin. Heh, devam, yine sağdan devam et.
Ay, buradan devam edelim.
Tamam hadi oradan git. Nereden istiyorsan. Çok iyi. Sen bu araba kullanıp hop hop hop. Karşıdan araba geliyor. Heh, çok iyisin. Tamam devam et. 50 ile gidiyorsun ha. Yine hızlı gidiyorsun yani. Tamam yavaş ol. Viraj var. Viraj var. Frenle gazı aynı anda nasıl basabiliyorsun tek ayakla? Çimenlere girme. Heh, yolu ortalı aynı şekilde. Bak ileride Doblo var. Doblo ile aynı git. Bas gaza. <laughs> Basınca ileri gidiyor.
<laughs>
Tamam sıkıntı yok, devam. Çok iyi. Kaza yaparsan cezalı yapalım. Hayır çok hızlı gittim. Frene bas, frene bas, frene bas. Tamam sıkıntı yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kaydadı.
Devam et. Arabayı nasıl spin'e attırdı anlamadım ki.
<laughs> Ben böyle gideyim bu arada.
<laughs> Tamam git git nasıl gitmek istiyorsan. Düzelt direksiyonu. Heh, çok iyi. Hızlı manevra yapman güzel. Biraz sanki lastiklere bir şey olmuş ama.
Manevra ne demek? Yani evet. Bunda önünde tek şey yok mu?
Tamam yavaş yavaş git. Ne? Hayır.
Tekerlek.
4 tane tekeri var bunun. Ayarladım onu ben. Tek olsaydı takla atardım sürekli. Viraj geliyor, yavaşla. Viraj geliyor, yavaşla. Tamam çok iyi. Devam et. O kadar da yavaşlama Melisa'cığım. Çok yavaşladın. Bayağı yavaşlıyorsun.
Döngü var onda.
Ne var?
Döngü.
Döngü değil, viraj o.
İşte.
Döngü döngü ne lan?
Ben bilmiyorum ki.
Çimenlere girme. Önüne bak, önüne. Sadece ekrana bak.
Benzinliğe girsem gerçekten benzin alır mı?
Alabiliyoruz. Bence artık otobana bağlan, biraz hızlı git. Araba var, araba var, araba var. Araba var. Frene bas, frene bas. <laughs>
Ya bu kayıyor ama benim suçum yok.
Sen kayıyorsun, kaymıyor.
Heh, şimdi oldu.
Tamam, devam et. Sıkıntı yok. Tamam, süpersin.
Ha, şimdi rahat oldu işte.
Daha mı iyi oldu?
Ha.
Biraz daha yaklaştırdım ayağını. Tamam. Ha, oradan git. Sağdan sağdan sağdan.
Ben böyle gideceğim. <laughs>
Tamam, hadi öyle git. E iyi lan, yine direksiyon şey yapmana gerek yok.
Çok hızlı gidiyor.
Ben sıkıntı çekersin diye düşünmüştüm. Sürekli bariyere çarpar, döndüremez falan diye düşündüm. Şeridinde gitsene sadece Melisa. Sadece şeridinde git böyle.
Nasıl?
Sadece o iki çizgi ortasında git. Ha, o şekilde hiç bozma.
Ama kaza yaparım.
Öyle değil. Çizgiyi ortalama. İki tane çizginin ortasından git. Normal git yani.
Böyle mi?
Tamam, fren basmana gerek yok. Otobana girdin şu an.
Şuradan gideceğim.
Tamam, git tünelden git. Ama viraj var, biraz yavaşlaman lazım. Aynen. Çok abanmana gerek yok frenlere. Duruma göre abanırsın. Tamam, devam et. Biraz hatta önünü gör diye ışığını açayım diyeceğim de çok da fayda etmedi açıkçası. Ben bu kadar beklemiyordum. O zaman bir sonraki motora mı geçelim? Şey, arabaya mı geçelim? Motor motor. <laughs> Ne diyorsun, biraz hızlandırayım mı arabayı?
Yok ya, kaza yaparım yine. Dur bakayım ben.
E şu an normal kullanıyorsun. Ben bu kadar beklememiştim.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam, yavaş. Ama sen çok gaza basıyorsun. Hayır hayır diyorsun ama gaza yükleniyorsun mesela.
Böyle gitsem şeyden olmaz mı?
Tamam, öyle git. Ha, öyle dümdüz git git git, sıkıntı yok. Trafiğe uy. Trafikle aynı anda git. Hiç böyle birini geçeceğim diye uğraşma.
Şöyle. Ben hep babama söylüyorum birilerine geç diye bilerek.
<laughs> Sen de geç o zaman da şey kaza yapma diye söylüyorum.
Şu an direkt basıyorum ben.
Bas bas, zaten çok hızlı gitmiyor bu araba. Çok yavaş. Yani eğitim aracı gibi bir şey düşünebilirsin. Bir de şöyle bir şey var. Türkiye'de biliyorsunuz soldan direksiyon kullanıyoruz. Bu sağda bir tık da o yüzden şaşırıyor olabilir. Ama ona rağmen güzel kullanıyor yani. Güzel, sıkıntı yok. İşte kimin kardeşi ya? Çapının kardeşi bu kadar yetenekli olur oğlum işte.
Önümde hiç kimse yok. Ben direkt gidiyorum.
E tamam, adamlar bastı gidiyor ama onların arabası çok hızlı. Bak sen 100'le gidiyorsun, adamlar 150 160'la gidiyor.
Ben onunla gitsem zaten şimdiye kadar şey yap.
Ay yetişiyorum bak, az kaldı. Sarı taksi mi o?
Evet, taksi.
Taksiye yetişiyorum. Çok iyisin. Ben senden bu kadar performans beklemiyordum açıkçası.
Ben babamdan öğrendiğim için böyle.
Helal, güzel. Çünkü şey joystickle oynuyorduk ya daha önce biz. Bunda beceremiyordu. Hemen hemen hızlı hızlı basıyordu böyle bir sağa bir sola. Ya bariyere giriyordu ya da spin falan atıyordu. Takla falan atıyordu. Yavaş yavaş yol, bir sürü tabela var, görmüyor musun? Yol çalışması var ha. Trafiğe göre git aynen. Devam et.
Çok iyi ya. Hop. Hayda, adamın arabasına çarptın. Bu ne lan, drift mirift bir şeyler diyor.
Ben ne bileyim.
Tamam devam et.
Sakın oraya dönme. Sakın.
Yok yok, dönmeyecek o, devam et. Tampona dikkat et.
Aa, arabanın şeyi yuh.
Tamam devam et. Hiç bozma.
O kadar da şey mi?
Bir şey yok, bir şey yok. Sıkıntı yok ya. Hakem görmedi. Sıkıntı yok. Bas. Bas gaza. <laughs>
<laughs> E sen hiç araba koymamışsın abi. Bu ne?
Ne bileyim ben bu kadar güzel kullanacağını Melisa.
Araba olsa ben şey
Var işte zaten, yetersiz mi bu? O zaman şey yapalım. Bir sonraki videoda eğer beğenirlerse, beğen butonuna basarlarsa daha fazla trafikle ve daha büyük bir arabaya geçelim.
yani olur.
Biraz daha hızlı bir şey olsun yani. Biraz daha
BVM gibi mi?
gözüm biraz yükseklerde kardeşim senin BMW. Hemen al. Mesela bak. Bak senin daha çok yolun var. Çok ekmek yemen lazım senin.
Nasıl yani?
Öyle derler eskiden.
Abicim hayır, abicim hayır hayır.
Yavaş. Hani sen git. Yine tampon düştü lan. Oğlum kaçıncı tampon düşüşü bu? Bütün arabaların tamponunu aldın ha valla.
Bizlerin tamponu düştü. Benimki düştü mü bilmiyorum.
Trafik magandası seni. Herkese arkadan vurdun da vurdun.
Ama sinyal vermedi.
Sen de vermiyorsun. Ters yöndesin şu an.
E ben sinyal ver.
Ters yöndesin, araba gelir karşıdan.
Tamam gideyim o zaman buraya.
Sarı çizginin öbür tarafına geç. Heh, tamam aynı. Buradan git. Yavaşla, fren bas, fren bas, fren bas, fren bas.
Ben es... Oo.
Hayır, nasıl ittirebiliyorum bunu? Tamam hadi devam et. Ters yöndesin, araba geliyor, araba geliyor.
Çarpma abi.
Çok iyi.
Abi gerçekten yavaş gidiyor ama.
Ben sana güvenip araba kullandırırım o zaman.
Kullandılar.
Ters yöne giriyorsun lan. Lan oğlum ters yöne giriyorsun lan. Ne yaptın? Neler yapıyorsun? Ters gidiyorsun ya. Şeritleri öğretmek lazım.
E diğer yerden.
Şey gibi bu.
Şerit koymamışlar ama.
Araba kullanmayı öğretiyorsun ama durmayı öğretemiyormuşsun gibi. <laughs>
Araba nasıl gidiyor şu an?
Araba artık dönmez ne hale geldi. Bak şimdi göstereyim arabanın ne hale geldiğini. Bırak bana. Bırak bak şimdi. İyi izle. Araba bak ne hale geldi. Gördün mü? Mahvettin arabayı. Ama kendi kendine gidiyor. Ha, gaza mı basıyor? Şu hale bak. Döner mi sence bu araba? Mahvettin arabayı.
E gidiyor bak.
Gidiyor tabii de yamuk gidiyor.
Bak arkaya da gidiyor. Arkaya gitmiyor. Ha gidiyor.
Değişik. Hop. Lan adamlara çarpıyorsun sürekli ya.
Oo. Ama dik durdu.
Tamam yeniledim. Devam et.
Böyle mi sürülüyor?
Öyle mi süreceksin? İçeriden daha kolay değil mi?
Direksiyon olunca içeriden daha kolay kullanılıyor da ters yöndesin sen hala.
Neyse birine çarpmış.
Hop, bariyere çarpma artık. Bariyere çarpma artık.
Ben buradan gideceğim.
Tamam git de bariyere çarpıyorum. Bak bak çarpıyorsun. Görmüyorsun ama çarpıyorsun.
Tamam, ben şu an araba kullanıyorum. Çarpmam önemli değil.
Tamam. Bak herkes senden kaçıyor, gördün mü? Bariyerlere çarpma.
Ters yöndeyim de ondan.
Tamam devam et. Bir yerden açıklık vardır. Geçersin sağ şeride.
Şuradan.
Lan bariyere çarpıyorsun hala.
Ya o bari.
Ayarlasana kendini bak, yakınsın mesela. Biraz ayarla kendini.
Öyle mi?
Biraz yavaş git. Gazı bırak.
Öyle mi?
Ha, öyle git. Bak şimdi birazdan birleşecek orası. Şuradan gir. Gir. Girme artık, geç kaldım. Açıklık vardı, o yüzden yavaş git dedim.
Girem.
Oha, kaldırıma çıkıyorsun Melisa.
Oha.
Neler yapıyorsun Melisa? Melisa. Trafik canavarı mısın sen Melisa?
<laughs>
<laughs>
Ha, burada giriş var mı? Yok. Var var.
Var var var. Gir gir. Kaldırımdan giriyorsun.
Al işte.
Fren kırmızı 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 ışık. Kırmızı ışık. Hala kırmızı bak. Trafik kurallarına uymalısın. Bak şu an yaya geçisindesin mesela. Yazacağım cezanı.
Şu.
Nerede o ceza makbuzum benim? Kırmızıda geçtin.
Ya kırmızıyı geçmedi.
Geçtin artık git.
Ama kırmızıyı geçmedi.
Geçtin karşıdan karşıya. Geçtin.
Geçmedi. Burada kırmızı var.
Geçtin oğlum.
Bak şu an burada kırmızı.
<laughs> Kandıramazsın beni, geçtin.
Ya öf, tamam.
Devam devam.
Benzin doldurmak istiyorum ya.
Tamam git benzinliğe. İleride bir yerde vardır.
Şura mı? Burada değil.
Bilmiyorum. Yok burada değil.
Ya şurada bir şey göstermiyor mu ya? Allah Allah.
Göstermiyor ya, Allah Allah. Devam et.
Yolu bilmiyor.
İleride bir yerde vardır benzinlik.
Bizim benzinimiz bitmiyor mu? Sen görmüyor musun?
Benzinimiz full bizim. Ben fullledim arabayı.
Hiç bitmiyor mu yani?
Bitmiyor. Bak şimdi kırmızıdasın. Bekle, adama çarpma boş boşuna. Ha, bas şimdi.
Şimdi hiç şarkı yok mu?
Ne bu?
Şarkı yok.
Şarkı yok. Radyo yok oğlum bu arabada, görmüyor musun?
Ya. Radyo olmayan araba sürüyorum. What the fuck?
Evet. Şey gibi.
Ne gibi?
Motor gibi. Ne gibi olacak?
Ya motorun direksiyonu böyle mi? Yuvarlak mı sence direksiyonu?
Motora direksiyon takabilirsin ama istersen.
Yani mantıklı da.
He. <laughs>
Ama bağlantıları olmaz. Ben bu siyah arabanın hep onu takip edeceğim.
Siyah arabayı mı?
Evet. Onu takip
Takip edemiyorsun ki, şeridinde git. Çizgileri geçme. Al bak bir tane daha siyah araba geldi. Hangisini takip edeceğim?
Yani öndeki.
Tamam o da siyah sonuçta, fark eden bir şey yok.
Yani ben maviyim. Niye bu dünyada yani Bizim dünyada hiç mavi renk yok.
Var.
Yok.
Var.
Ben hiç görmüyorum ama.
Sen renk körü olabilir misin?
Ya ne alaka? Sadece görmüyor.
Ne alaka? <laughs> Lan nereye gidiyor? Çimenlere girme. Çimenlere girme. Yavaş git. Yavaş git.
Abicim çekilir misin? Ben oraya geçebilir miyim acaba?
O önüne kırıyor seni. Çarpışma. Çarpışma.
Salak.
Çarpışma.
O salak. O bana salaksın.
Sen de salak. Adamın önüne önüne niye gidiyorsun?
Tamam arkasındayım şu an.
Arkasından gidecektin hani. Hani arkasından gidecektin?
Dur. Ha, tamam. Bu niye sinyal veriyor boşuna?
Niye vermesin? Oraya dönmek istiyor.
Bu böyle gidiyor.
Hayır, o tarafa da gidiyor yol.
Gidiyor mu?
Gidiyor tabii.
Ben oradan gitmek istiyorum. Neyse ben oradan. Ya olmuyor. <laughs> Araba koyuyor.
E kayar tabii, toprağa girdin.
Lan nereye gidiyorum ben?
İçinden geç bari. Arasından geç.
Geçeyim mi?
Arasından geç.
Bir arkaya gideceğim.
Nereye gidiyorsun? Daha çok öleceksin.
Oraya gitmeye çalışıyorum.
Tamam çık hadi bakalım, çıkabilecek misin? Gaza yüklenmezsen nasıl çıksın?
Çıkamıyorum.
Öyle değil. Geri gel. Geri gel. Düzleştir ilk önce arabayı. Şimdi bas kökle. Gaza gaza. Gazla freni aynı anda nasıl basıyorsun?
Gazla freni basmıyorum.
Tamam şöyle yap o zaman. Devam et. Tamam böyle devam et.
Basıyorum.
Çıkmıyor.
Ya yenilesene arabaya.
Öyle bir şey yok.
Ya.
Bir kere yeniledik yeter.
Artık düşmeyeceğim. Vallahi düşmeyeceğim. Tamam.
Tamam yavaş git, düşme artık.
Araba yok ki zaten.
Araba yok. İleride var ama.
Varsa bana ne?
Verse bana ne?
Aa, önümdeki araba değil mi o?
Önündeki araba mı?
Değil mi?
Öyle mi?
Değil mi?
Ne bileyim, söyle söyle.
Bence o. Yani bu benziyor yani. Kaçma, ben geliyorum. Ya bu çok yavaş gidiyor.
Araba beğendiremiyoruz hanımefendiye.
Ya bu ne?
Ne ne?
Bak ben bana...
Gidiyor işte, gidiyor, döndür. Tak diye girdi.
Taksi Bey niye içinde yoksun acaba? Sorabilir miyim?
Zaman çarptın.
Ben geriye gitmeye çalışacağım.
Hadi ama arkada araba bekliyor.
Araba bekliyorsa tamam.
Devam et.
Uuu, hem de en iyi arabalardan.
Hadi.
Niye yerler kırık bazıları?
Nasıl kırık?
Az önce görmedik mi?
Az önce gördük mü ben? Görmedim kırık mırık bir şey.
Körsün o zaman.
Evet. Kör olabilirim.
<laughs> Buradan döneceğim.
Dön.
<laughs>
Ters yönden dönüyorsun ama.
Ya bana ne? Ben dönmek istiyorum.
Çarpışıyorsun sonra milletle.
Ya burada biri mi var?
Ya o olsaydı?
Bak kırık yerler.
Kırık değil yama onlar. Çatlak.
Yani aynı işte. <laughs> Aynı. Aynı biz senin çıkmışsın bak.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
<laughs> Konuşamıyorum ya.
Kaçta bu ya la?
Şu dağların üstüne çıkabilir miyim bununla?
Çıkarsın da çok uzak.
Yolla giderim.
Gidemiyorum baksana, 30'la gidiyorsun, 40'la gidiyorsun. Böyle yol mu biter?
Bu eski arabada onda.
Ne alaka?
Yalan falan. Aa, hızlı gitmeye başladı.
Aa, tamam da yavaş.
<gasps>
Yavaş. Yavaş lan yavaş.
Drift attım. <laughs> Drift attım.
Ha? Drift mat.
Abicim yürür müsün acaba? Ben geçeceğim de.
O da gidiyor.
Teşekkür ederim.
Tamam devam et.
Buradan geçeyim.
Tamam git orada.
Şuradan düz devam edeyim.
Benzinlik değilmiş burası. Devam et.
Benzinliğe gitmiyoruz ki zaten.
E sen benzin istemedin mi?
Tamam, benzin sınırsız değil mi?
Benzin
Benzin
adamın üstüne niye kırıyorsun? Adamın üstüne kırdın.
İçinde adam yok ki. Baksana içinde adam yok.
Tamam senin de içinde adam yok.
Nasıl araba? Abicim yürüme. Ben yürüyeyim ilk. Lütfen. Bir daha kaza yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam hadi devam et.
Bu niye böyle? Bir saat sonra dönüyor. Farkında mısın?
Bir saat sonra dönmüyor. Sen düzgün döndürmüyorsun. Heh. Tamam.
Tamam. Buradan gitmem yasak değil değil mi? Arabalar bana çarpmasın diye.
Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Polis yok ki hiç.
Yavaş git, yavaş git, yavaş git. Görmüyor musun? Bak bariyer var önünde.
Tamam buradan gidelim o zaman. Abinin plaka çok şeymiş. <laughs> Ya abi yürü şuradan.
Nereden gideceksin?
Buradan gideceğim.
Tamam şuradan.
Stop yer.
Şuradan git bakalım.
Şuradan gideceğim. Aa dağlara çıkıyor. <gasps> Dağ dedim, dağlara çıkıyor.
Şoför bey beni istediğiniz yere götürebilirsin.
Ne alaka? Dağlara götüreyim mi seni? Dağlardan atayım mı seni, ister misin? Bak dağa gidiyor. <gasps> Gerçekten dağa gidiyorum lan. Oha. Hiçbiri yokken ben oradan gideceğim. Burada piknik yapanlar var şimdi. Nasıl yapacağım? Keşke taksi gelse. Yürü artık. Ana yol kapalı.
Piste mi girdin lan? Bir dakika telefonla oynayayım dedim.
Ben dağa çıkayım diyecektim ya. Ben dağa çıkmamış.
Bildiğin rally pistine girmişsin galiba.
Aa ben yarış mı yapıyorum?
Hayır da onun gibi bir pist yani. Ona benziyor.
O zaman gideyim ben yarış yapayım.
Tamam devam et. Aa evet pist yan tarafı.
Tı tı tı.
Doğru yerde gidiyoruz. Dümdüz git, dümdüz.
Dümdük.
Dur, düz git. Yavaş git, yavaş. Arabayı kıracaksın, yavaş.
Zaten Oo.
Oo, yanlıyordun ha az kalsın.
Yanlıyorum zaten. Ya nasıl çıkacağım şimdi ya?
Kaldın. Kaldın.
Arabayı yenile lütfen.
Hı?
Allah rızası için teşekkür ederim. Etmiyorum.
Bas gaza. Yine çıkamıyorum. Ya Melisa sen de ya hiçbir şey beceremiyorsun ya.
He?
Devam et ya.
Tövbe estağfurullah.
İki elle kullandığın için zorlanıyorsun. Böyle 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 kullanamazsın bir kere.
Al.
Öyle değil. Biraz kendini geri alman lazım. Şöyle kullanacağım. Bak iyi izle.
Ya nasıl ya?
Bak iyi izle. Bak. Gördün mü bak.
Tamam tamam.
Bak.
Tamam anladım. Tamam tamam.
Tamam tamam. Ha. Hadi yap. Hiçbir şey değiştirmedim.
The sea. The sea.
Yavaş git. Buralar toprak yollar.
The sea.
Kayar.
Tamam dostum.
Bas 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 bas.
Ya ben nereye geldim ya? Ben dağa çıkmak istiyorum.
Pistesin şu an.
Ya ben dağa çıkmak istiyorum. Piste geldim amına.
Dağa çıkamazsın ki. Bu araba dağa çıkmaz.
Döneceksiniz.
Gitti, mahvettim arabayı.
Pisti de bok gibi yapmışlar zaten.
Hayır, bu rally pisti bir kere. Böyle olmak zorunda. Sen rally'e böyle arabayla geldin. Senin sorunun bu.
Her ters yönden mi gidiyorsun? Bana mı öyle geliyor?
Versiyon yok bunda.
Tamam. Tamam dostum. Ben gidiyorum. Ya ben eve gitmek istiyorum. Ev yok mu burada hiç?
Ev var da evin yok. Öyle bir şey yok yani.
Ev alalım. Arabamız varsa evimiz de olması gerekmiyor mu?
Gerekmiyor.
Gerekiyor. Buradan uçarım bak.
Uçtun zaten.
Uçarım.
Uçacaksın şimdi.
Ya bir yola çıkayım. Düzgün bir yola çıkayım tövbe.
Sen girdin toprak yola, niye girdin ki o zaman?
Ya ben dağa çıkmak istedim, buraya geldim.
Dağ mı burası?
Dağ değil mi?
Değil. Öldün.
Ölmedim. Nerede öldüm?
Öleceksin şimdi.
Ya ben niye hep drift atıyorum? Oh be, kurtuldum.
Tamam hadi, kurtardık seni sonuçta.
Ben şu an buradan gideceğim, oradan gitmeyeceğim. Çünkü hapishaneye gidiyorum.
Orası toprak yol, oraya gitme. Hapishane ne lan?
Hapishane kötü insanları,
Öyle değil oğlum.
<laughs> kötü insanları
Suçluları barındıran yatakhane.
yatak. <gasps>
Otel.
Işık koy, niye ışık koymuyorlar?
Niye ışık olsun? Her yerde ışık mı var?
Ya bak buradan geçiyor ya araba böyle.
E,
Burada ışık olması gerekiyor. Burası ters yön değil mi? Bura.
haklısın.
Yani.
Haklısın.
Araba çarpacak.
Haklısın.
Allah.
Haklısın.
Ta.
Haklısın.
Ya ta.
Tamam.
Duymuyor sanki be.
Tamam. Hadi o zaman. Haklısın.
Tamam sana. Bu araba da bozuk.
Sensin bozuk lan.
<laughs>
Bu araba senden hızlı gidiyor.
Bak onu geçtim, gördün mü? Bak şu şey.
Benzinlik benzinlik.
Girmeyeceğim artık.
Zaten değildi ki, kandırmaya çalıştım seni.
O yüzden girmedim ki.
Yalan söyleme.
Bura benzinlik mi?
Benzinlik işte, bak fiyatları yazıyor.
Tamam anne, girmeyeceğim.
Girmezsen girme.
Girme sen girme.
Girme lan.
Girme lan.
Yanaş şuraya.
Yat aşağı.
Yanaş yanaş.
<laughs> Yanaştım.
<laughs> Ne diyorsun oğlum manyak?
<laughs> Yanaştım. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Yanaştım.
<laughs>
Yanaştım.
Neyse.
Şuraya mı yanaşayım?
Dur orada dur. Neyse. Bu videonun sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Kardeşimle böyle videolar çekeceğiz. Yani düzgün süremiyor ama olsun. Öğrenir yavaş yavaş. Bir şey olmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Ben gider.